Hülya arkadaşlar, yeni güne, yeni umutlara merhaba diyelim. Güzel haberler, umutlar, mucizeler gerçekleşsin bugün. Devletimiz, milletimiz adına hayırlı haberler almak dileğiyle arkadaşlar. Evet canlarım benim. Hazırsanız falımıza bakmaya başlayalım. Ben yorumcunuz Hülya. Bana fal baktırmak istiyorsanız, bilgi almak istiyorsanız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Oradan yorumlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet canlarım. Gözlerinizi kapayın. Güzel umutlarınız, dilekleriniz gerçek olsun. Nokta atışı olsun. Güzellikler olsun. Ve hayatınızdaki tüm önemli şeyler e, sizi bulsun diyeyim. Yani mucizeler gerçek olsun. Mucizelere inanın arkadaşlar. Büyük bir sıkıntınızı yakın bir zaman içerisinde, yakın bir mesafe olabilir. Bir ay olabilir veya bir yıl olabilir ama ben sanki bir ay gibi gördüm. Bir sıkıntınızı atacaksınız ama kalbiniz bir yere toplanmış, gözünüzü açmış bir haberi bekliyorsunuz. Göz bebeklerinizin büyüdüğünü görüyorum arkadaşlar. Ee, bir mola. Hayata bir mola vermişsiniz. Biraz e, çevrenizde huzursuzluklarınız, biraz çevrenizde e, olumsuzluklarınız var. Bakın. Bazı şeyler kırılıp dökülmüş. Şimşek gibi bir şeyler çakmış hayatınızda. Bir bekleyiş içerisinde oluyorsunuz. Yatırımınız olabilir, paramınız olabilir arkadaşlar. Ee, bir para meseleniz var. Bunun için bir bekleyiş içerisindesiniz. Yolunu gözlediğiniz birisi var. Çok emek sarf ettiğiniz. Sonucunu çok bekliyorsunuz. Uzun vadeli planlarınız, hedefleriniz, her şeyiniz ee, bu dönemler içerisinde beklentileriniz çoğalmış. Kontrolünüzü kaybetmişsiniz ama daha fazla çalışıp daha fazla odaklanıp e, bu kontrolü tekrar yerine gelecek. Ama ayrıntılara dikkat ederek şu an her şeyi gözden e, kaybettiğinizi görüyorum. Hamile kalanlar, hamilelik isteyenler bu dönem içerisinde kendinize çok çok dikkat edin. Hamileliğinizde bir takım sorunlarla da karşı karşıya kalacaktınız. Şimdi değil belki ama bakın iki ay içerisinde bazı sorunlarla karşı karşıya kalacaksınız arkadaşlar. Ee, ve çabalarınız olduğunu görüyorum. Ee, ekonomi açımından, ekonomik işler bakımından yatırım yaptıysanız yatırımın için biraz daha beklemeniz ve sabretmeniz gerekiyor. Çünkü yatırım amaçlı yaptığınız şeylerin e, sizi biraz sıkıntıya düşürdüğünü görüyorum. Biraz mola vereceksiniz, hızınızı azaltacaksınız ve telefon beklediğiniz birisi var. Bu telefonu aldıktan sonra planlı bir şekilde hareket ettikten sonra çok güzel bir şekilde planlarınızı yerine getirdikten sonra yani e, emekleriniz de bittikten sonra hayatına e, yoluna devam edeceksiniz diyebilirim. Geleceğe umutla baktığınızı, hedefleriniz olduğunu, çok emek verdiğiniz bir işten, çok emek verdiğiniz bir şeyden de Sonucu hayırlı haberler aldığınızı görüyorum arkadaşlar. Bakın bir dağın tepesine çıkmışsınız, bir haberiniz var, bir bekleyiş içerisindesiniz. Ayrı olduğunuz, başka şehirde olan, başka ülkede olan bir kişiden bir haber bekliyorsunuz. Ellerinizi, umudunuzu bitirmemişsiniz arkadaşlar. Yani e, umudunuzun bitmediğini görüyorum. Kısır bir döngü içerisinde görmüşsünüz. Bazı eksikleriniz var. İşleriniz kapalı görünüyor. Kolay kazanç elde etmek istiyorsunuz ama başınıza gelen olaylar, felaketler olabilir. Ee, uzun zaman böyle bazı planlardan geri plana atacaksınız. Para işlerinden özellikle bu dönemden biraz uzak duracaksınız. Çünkü para işleriyle alakalı e, çok çalışmayı seviyorsunuz ama bazı sorunlar var. Arkadaşlar bu sorunlara çok çok dikkat ederseniz hayrınıza ve güzelliklerle olacak diyebilirim. Ve bu dönem içerisinde e, birinden alacağınız bir haberle veya birinden alacağınız bir e, sıkıntıyla karşı karşıya olduğunuzu görüyorum. E, bu dönemde e, bakın arkadaşlar, bir balık görüyorum burada. Bolluğunuz ve bereketiniz olacak ama üç ay sonra görünüyor. üç ay sonra bazı şeyler hayatınızda değişmeye, olumlu olmaya başlayacak. Ama e, ne kadar da çabalarsanız çabalayın veya ne kadar e, bazı şeyleri ertelerseniz erteleyin. Hani eğitim süreci olabilir, e, bazı zorluklar olabilir, bazı olaylarla karşılaşacaksınız ama bu olaylar sizi kesinlikle yıldırmasın. Özellikle parasal konuda, yatırım konusunda sanki böyle iflas eşiğine kadar gelebilirsiniz ama parasal, maddi anlamda bir üç ay sonra rahatlama yaşayacaksınız. Yolunuzun açılacağı, işlerinizin açılacağı görüyorum. Yatırımlarınızı sürdürmeye ve işlerinizi genişletmeye devam edin arkadaşlar. Çok çaba sarf ettiğinizi, bu çabalarınızın e, karşılığında alacağınızı görüyorum. Bilhassa şu an, şu dönemde biriyle karşılaşacaksınız. Bakın uzun boylu. E, bayağı da boyu uzun, zayıf bir erkek. İlk görüşte aşk diyebilirim. Bu olay sizi çok çok mutlu edecek. Ee, yaklaşık bir sene içerisinde bu kişiyle ilişkiniz ciddi anlama taşınacak ve bu kişiyle bir evlilik yolunuz açılacak. Bu kişi çok temiz kalpli birisi, iyi niyetli birisi. Bunun dışında e, cesaretli birisi, sizin hakkınızı savunacak, sizi kimseye ezdirmeyecek karakterde birisi arkadaşlar. Bu sizi daha da çok cezbedecek. Bir de bu dönem içerisinde e, daha önceden eşiniz ile karşılaştığınız sorunlar, karşılaştığınız durumlar var. Hani bu sorunların çözümlenmesi, birlikte huzurunuzun artması e, sizi çok çok böyle hani e, ikileme sokmuş. Yani bakın şurada bir e, aranıza huzur Böyle altıncı aydan sonra arkadaşlar huzurunuz daha da artmaya başlayacak. Huzurunuzun artmasıyla beraber de çok güçlü, e, maşallah diyeyim, çok güçlü bir kadınsınız veya çok güçlü bir erkeksiniz. Aynı şekilde e, işleriniz, rızkınız bollaşacak. Hayat yaşamınıza böyle daha da böyle sıkı elle sarılacağınızı görüyorum arkadaşlar. Dikkat edin arkadaşlar. E, sıkıntılı bir hamilelik geçireceksiniz. Düşük tehlikesi geçirebilirsiniz. Geleceğinizin e, iyi olmasını, geleceğinizin e, yani güzel olmasını çok çok istiyorsunuz. Ama geleceğinizle ilgili e, bazı hedefleriniz de var. Yani karakter bakımından, yardımseverlik bakımından, dürüstlük bakımından bu dönem çok öne çıkacaksınız. Fakat sizi kandırmaya çalışan insanlar olduğunu görüyorum. İyi niyetinizi suistimal eden insanlar olduğunuzu görüyorum. Özellikle iş yerinde beraber çalıştığınız, iş yerinde beraber hareket ettiğiniz kişilerden, hiç ummadığınız özellikle kişilerden meydana gelen sizi kandırma, sizin arkanızdan iş çevirme olaylarını göreceksiniz. Dürüstlüğünüz çok ön plana çıkacak bu zaman içerisinde. İçsel dünyanızda karmaşanız var ama dış dünyada maddi kazanç sağlayacak güzel fırsatlar elinize geçecek. Ee, özellikle iş hayatınızı etkileyecek, eğitim olabilir, iş hayatınız olabilir. Çok güzel kararlar alacaksınız arkadaşlar. Ama bu kararların neticesinde şu gözü görüyor musunuz? Kocaman göz. Gözü olanların gözü çıksın diyelim. Ee, nazarınız ve gözünüz de var. Böyle bir durumda bazı işleriniz dediğim gibi nazar gelip kötüye gidebilir. Yani bu süreci en has hasarla veya en az sorunla kurtulabilmek için tedbirli olun ve bol dua edin. Her gün e, sürekli böyle sirkeli suyunuza, duşunuzu alın, evinizi temizleyin, evinizde Bakara suresi açın. Özellikle rahatlamak için sıkıntıda olanlar Sekine duası açsın, çok çok iyi gelecek diyebilirim. Ve e, sosyal yaşantınızda belli bir takım kişilerle yüzleşeceksiniz arkadaşlar. E, bu durumda iyisi de var, kötüsü de var ama kendinden emin kararlarla böyle hareket ettikten sonra o kişilerle e, dürüst bir şekilde konuşup e, yani konuştuktan sonra net kararlar vereceksiniz. Net kararları da verdikten sonra yani kimin sizinle olduğuna, kimin arkanızdan iş çevirdiğine veya kiminle yola devam ettiğiniz kararını alacaksınız. Böyle bir dönem süreç açacaksınız. Ailenizden birinin yaşadığı bir sağlık sorunu var. Onun yanında olduğunuzu görüyorum. Ee, ona destek olduğunuzu görüyorum. Çok destek olacağınız bir dönem içerisine gireceksiniz.
Ailenizdeki o kişinin hayatıyla ilgili çok büyük kuşkular ve endişeler içerisine düşeceksiniz. Biraz hüzünleneceksiniz. Aynı zamanda hüzün ayı diyebilirim. Ee, ama kendinizde böyle iyi niyetinizle, hislerinizle de e, yavaş yavaş toparlamaya başlayacaksınız diyebilirim. Bir de e, mutlu bir izdivaç var. Bekar olanlar evlilik yolunda ilerliyor. Eğitim sürecinde bazı olaylarla karşılaşacaksınız ama aynı zamanda e, işlerinizi genişletmek için de böyle ortaklıklar veya e, ortak kişiler aradığınızı görüyorum. Temiz kalpli biri karşınıza çıkacak. Bu karakterdeki biriyle böyle bir ortaklık imzalayıp aynı şekilde bir iş yapabilirsiniz. Mühim adımlar attığınızı görüyorum. Ve e, bu adımları attıktan sonra böyle eşinizle olabilir veya aileden e, çok sevdiğiniz birisiyle olabilir. Ebeveyniniz de olabilir arkadaşlar. Bazı problemler yaşayacaksınız. Belki bu işe, belki bu ortaklığa karşı çıkabilirler. Bu sizi son derece böyle mutsuz edecek. Ama e, yarınlarınızın hayırlı ve güzel olması için böyle sabırla, yavaş yavaş adımlarla ilerleyeceksiniz. İlerledikten sonra çok güzel sürprizler de var. Hiç merak etmeyin. Bu sürprizler sizi e, manevi olarak e, güzel bir şekilde e, yola koyacak arkadaşlar. Maddi kazançlarınız çünkü yavaş yavaş sabırdan sonra geldiğini görüyorum. Bu sabır etrafınızdaki böyle kişilere, fikirlerinize, sezgilerinize böyle danışarak, ailenizi toplayarak ya da çevrenize yakın gördüğünüz bir büyüğünüzden veya büyüklerinizden böyle sözünü dinleyerek, hani şu aralar çünkü çok da insan sarrafısınız diyebilirim. Onların da yol göstermesiyle güzel işle ilgili adımlar atacaksınız. Çünkü bu dönem biraz paraya çok önem verdiğinizi görüyorum. Ve paranın haricinde arkadaşlar, hani şöyle söyleyeyim. Bir de şu haber çok moralinizi bozacak. Çevrenizde çok sevdiğiniz birinin bir aldatma, aldatılma, iki yüzlü ve arkasından iş çevirme olayı sizi bu aralar üzecek. Hani peşine düşen bazı kuyruklu yalanlar var. Bu yalanların da e, hakkından gelecek. Yani sizin arkanızdan konuşan yalan yanlış haberler veya yalan yanlış e, şöyle dedi böyle dedi diye konuşan insanlar da var arkadaşlar. Ama e, yavaş yavaş bunları e, ayırt edeceksiniz. Yani yakın zaman içerisinde böyle e, ince eleyerek, sık dokuyarak bu kişilerin yalanlıklarını, hainliklerini ortaya çıkarıp e, güzel bir şekilde yolunuza devam edeceksiniz diyebilirim. Uzun zamandır görüşmediğiniz e, misafirleriniz varsa onları ziyaret edebilir. Eviniz misafirle dolduğunu görüyorum. Misafir kabul edeceksiniz. E, akraba veya dostunuz olabilir. Bu misafirler hanenize çok güzel bereket getirecek. Bunu da bilin. Ama kalabalıklarınız, misafirleriniz bol olacak arkadaşlar bu aralar.
Bakın kafanızın içinde çok soru işaretleri var. Ee, bir tarafta bazı şeyleri çözmeye çalışırken bir tarafta da böyle e, sanki sıkıntılarınızın size e, fazla ağır geldiğini düşünüyorsunuz. Size karşı böyle haset olan bir kişinin gözleriyle bakışlarından anlayacaksınız arkadaşlar. Kötü karakterli birisi. Bu kişiye karşı çok dikkatli olun ve tedbir alın. Bir de arkadaşlar e, düşmanlarınız çok fazla. Kötü karakterli biri, özellikle düşmanınız çok fazla. Ee, siz etrafınıza sanırım ya sözünüz çok geçiyor ya takdir ediliyorsunuz. Bu huyunuzu kıskanan birileri var. Bakın uzaktan uzağa hasetlik ediyor. Kara peçe içerisinde birisi. Psikolojik anlamda size uzaktan baskı yapıyor okuyarak. Etrafınızda bir de arkadaşlar hayırlı bir iş var. Bu hayırlı bir yola çıkacaksınız. Bu hayırlı yolu kıskanan, çevrenizde huzursuzluk çıkaracak bir kişi var. Böyle sizin gitmenizi istemiyor veya sizin gitmemeniz için elinden gelen her şeyi yapıyor. Sizi e, böyle kalabalık bir ortamda küçük düşürebilir veya size laf sokabilir. Bu kişiye de çok dikkatli olun. Şöyle beyaz yüzlü, e, orta boylu bir erkek bu yalnız. Manevi anlamda size e, destek gibi görünüyor ama destek değil. İş konusunda sizin önünüze taş koyduğunu görüyorum. Daha önemlisi sizin başarılarınızı e, kıskandığını görüyorum. İş yaşamında oldukça sizi geri plana atmak istediğini ve kendinden bahsettirmek istediğini görüyorum. Bir de arkadaşlar bu ara kimi zaman eşiniz aranız bozulacak. Kimi zaman eşinizle böyle iyi olacaksınız. Hayırlı kazançlarınız da var, sıkıntılarınız da var ama şanssızlıklarınız da olduğunu görüyorum. Yavrunuzun ya da çocuğunuzun e, bu aralar sizi sözünüzü dinlemediğini veya asi olduğunu söylüyor olabilirsiniz. Çocuğunuzda bazı öfke nöbetleri, sinirli bir yapıya sahip olduğu, bu konuda çok arada kaldığınızı, ezildiğinizi, yani öfkesini kontrol altına alması gerektiği gibi bir dönem içerisine gireceksiniz. Çünkü çocuğunuzun size bu davranışları sizi biraz yıpratacak. Yani hayırlı bir mesajınız da var. Hayırlı bir haberiniz de var. Ama bu aralar evladınızla, çocuğunuzla ya da hanedeki biriyle imtihan edilebilirsiniz. E, ve e, tecrübe sahibi diyeyim, birinden de destek alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu kişi size birçok konuda destek verecek. E, hayatın içinde her zaman birileri tarafından takip edildiğiniz, takdir edildiğiniz veya e, hasetlendiğiniz de var. Ama kimseyi çok fazla kafaya takıp da kafanıza yıpratmayın. Çünkü baş ağrılarını çok yaşadığınızı, e, yıldız düşüklüğü olduğunu, bak iki göz sürekli sizi takip ediyor.
Ve e, taklit ediliyorsunuz. O yüzden taklit ediliyorsanız demek ki iyi yöndesiniz. Bu yönde e, kafanızı, e, canınızı sıkıp da kendinize böyle e, kötü moraller vermeyin arkadaşlar. Bir de olumsuzluklar e, sizi biraz işlerinizin aksamasına, böyle hayatınızın tıkanmasına sebep olmuş ama hayır, iş hayatında da iyi haberler alacaksınız. İşsizseniz işsizliğiniz son bulacak. En kısa sürede düzenli bir işe sahip olacaksınız. Ve e, eşinizle de düzeniniz biraz bozuk görünüyor. O düzeni yerine oturtmak için bir iki ay daha sabredeceksiniz. Şu iki ay geçtikten sonra böyle Mart'ın sonuna, Nisan'ın başında e, bazı olumsuzluklar bitip daha güzel böyle bir yere adım attığınızı, yön değiştirdiğinizi görüyorum arkadaşlar. Bu yön sizin için çok çok iyi olacak diyebilirim. Evet canlarım. Falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilir. Oradan bana yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Umutlarınızı hiçbir zaman yitirmeyin. Hayat devam ediyor. Zorluklar var ama e, hayat bol bol dua, bol bol sabır.